Express Yazılım'dan herkese merhaba. Ekibimizle birlikte geliştirdiğimiz React Express'in gücünü ve Telegram'ın sunduğu eşsiz fırsatları bugün sizlerle birlikte paylaşmak için buradayım. Telegram dünya genelinde yüz milyonlarca aktif kullanıcıya sahip. Grup ve kanallarınız doğru stratejiyle kısa sürede milyonlara ulaşabiliyor. React Express ile sıfır kod bilgisiyle topluluğunuzu otomatik olarak büyütebilir, yeni üyeleri birkaç tıkta hedef grubunuza ekleyebilir, gelirlerinizi istikrarlı şekilde artırabilirsiniz. Hem de tamamen otomatik bir şekilde. Bu videoda adım adım nasıl kurulum yapacağınızı, hangi ayarlarda en yüksek etkileşimi yakalayacağınızı ve nasıl işinizi en üst seviyeye taşıyacağınızı detaylı bir şekilde anlatacağım. Hazırsanız gelin React Express ile büyüme hikayenizi birlikte yazalım. Uygulamamız 4 ana modülden oluşmaktadır. Uygulamayı ilk açtığınızda karşınıza reaksiyon botu çıkacak. Diğer 3 modülü ise ana arayüz üzerinden çalıştırabilirsiniz. Arayüzde yer alan mesaj gönder, üye çek, grup besle butonları sırayla ilgili modülleri başlatır. Kısaca her bir modülün işlevi şunlardır. 1. Reaksiyon botu. Grup ve kanallarınızdaki yöneticilerin paylaşımlarına ekleyeceğiniz Telegram hesabı sayısı kadar otomatik ifade bırakır. Böylece etkileşimi artırarak görünürlüğünüzü yükseltir. 2. Mesaj gönder. Excel dosyanızdaki tanımlı Telegram hesaplarına hazırladığınız davet mesajlarını toplu bir şekilde iletir. Davet içeriği grup davet bağlantınız olabileceği gibi hedef kitlenizi web sitenize de yönlendirebilirsiniz. 3. Üye çek modülü. Grubunuzun konusuna uygun diğer Telegram gruplarından üye profillerini otomatik olarak toplar ve Excel'e aktarır. Bu sayede potansiyel yeni üyeleri hızlıca tespit etmiş olursunuz. 4. Grup besle modülü. Üye çek modülüyle elde edilen kullanıcıları belirlediğiniz Telegram grubunuza otomatik olarak ekler. Çok sayıda üyeyi zahmetsizce grubunuza davet eder. Her modülün detaylı kurulumu ve kullanım adımlarına geçelim. Programı ilk başlattığınızda açılan reaksiyon botunun detaylı kullanımına bir bakalım. Gruplardaki veya kanallardaki gönderilere otomatik ifade bırakabilmek için program arayüzüne hesap eklememiz gerek. Buradan hesap ekle butonuna tıklayarak telefon numarası, API ID ve API hash bilgilerine girerek hesabınızı buraya ekleyebilirsiniz. API ID ve API hash bilgilerini mytelegram.org üzerinden kolayca elde edebilirsiniz. Eklediğiniz Telegram hesaplarının tamamını seçip sağ tarafa aktardıktan sonra eğer ki burada eklediğimiz hesaplar emoji bırakacağımız grupta değilse kendi grubumuzun linkini buraya yapıştırıyoruz. Ve daha sonra gruba katıl diyerek buradaki tüm hesapların emoji bırakacağımız gruba otomatik bir şekilde katılmasını sağlıyoruz. Bu sayede tüm hesaplar bu grupta mı diye tek tek kontrol etmemize gerek yok. Ardından botu başlatmak ve otomatik bir şekilde emoji bırakmasını sağlamak için Linkimizi yukarıdaki grup ID link kısmına yapıştırıyoruz. Varsayılan emojileri beğenmezseniz silebilirsiniz. Her hesabın kaç saniye aralıklarla emoji bırakacağını buradan ayarlıyoruz ve botu başlat dediğimizde önce hesapların geçerliliğini kontrol edip daha sonra otomatik bir şekilde 7/24 çalışacak halde bırakıyoruz. Grupta paylaşılan yönetici gönderilerine kendisi otomatik bir şekilde buradaki ekli hesaplar kadar emoji bırakacaktır. Reaksiyon botunun hesap ekle kısmından eklediğimiz tüm hesaplar daha sonra grup besle modülünde de görünecektir. Bu sayede her iki modüle ayrı ayrı hesap eklemek zorunda kalmayacağız. 2. Üye çek modülü. Programın belki de en çok kullanacağınız modülü olan üye çek kısmına geçelim. Öncelikle arayüzden üye çek butonuna tıkladığımızda modül başlatılacak. Açılan arayüzde sol tarafa sadece bir tane hesap eklememiz yeterli. Ardından kullanıcıları çekeceğiniz gruba üye olarak katılması gerekiyor bu hesabın. Buradaki hesap sadece kullanıcı isimlerini topladığı için spam riski veya ban yeme derdi de yok. Bu modülde 4 ana sekme bulunuyor. Peki bu ne demek? Şimdi bunların ne anlama geldiğine bakalım. Açık grup üye çekme. Eğer hedef grubun üyeleri açık durumdaysa, yani grup üyeleri görünebiliyorsa grup davet linkini buradaki alana yapıştırıp başlat dediğimizde sizden sol taraftaki hesabı seçmenizi isteyecek ve tarama işlemi başlayacak. İlerlemeyi sağ taraftaki log ekranından takip edebilirsiniz. Gizli grup tarama. Grup üyeleri gizli ise ama sohbet açıksa sohbet mesajlarındaki kullanıcı adlarını tarar. Grubun linkini, mesaj sayısını, bekleme süresini doldurup gizli grubu tara butonuna bastığımızda işlem otomatik başlar. Yorum yapanları tarama. Grup veya kanal tamamen kapalı, yalnızca gönderilere yapılan yorumlar açıksa yorum yapan kullanıcıları çeker. Kanal linki, mesaj sayısı, bekleme süresi girip yorumları tara dedikten sonra başlatılır. Gönderi ifade çekme. Yalnızca emoji bırakmaya izin veren gruplarda paylaşımdaki tepkileri toplayarak kullanıcı listesini oluşturur. Mesaj sayısı ve bekleme süresini girdikten sonra ifadeleri tara diyerek başlatabilirsiniz. İşlem tamamlandığında çekilen kullanıcı adlarının ve bilgilerin yer aldığı bir Excel dosyası oluşur. Örnek dosyada kullanıcı adı, isim, soyisim, ID ve son aktiflik tarihi yer alır. Bizim için gerekli olan kısım sadece kullanıcı adı ve son aktiflik tarihi. Son aktiflik tarihi sütununa gelerek sütunu seçip filtre kısmından Z'den A'ya sırala diyoruz ve uzun süre aktif olmayanları buradan tüm sütunları seçerek silebiliriz. Daha sonra kullanıcı ismi kısmını filtreliyoruz. Kullanıcı ismi sütunundaki kullanıcı adı yok yazanları filtreleyip siliyoruz. Çünkü kullanıcı adı olmayan kişileri grubumuza ekleyemiyoruz. Temizlik işlemi bitince kullanıcı adı sütunu hariç tüm sütunları seçerek silebiliriz. Daha sonra kaydet diyerek çıkıyoruz. Bu düzenlenmiş Excel dosyasını daha sonra hem mesaj gönder hem de grup besle modüllerinde kullanacağız. Böylece grubumuzu hem doğru hem de aktif kullanıcılarla besleyeceğiz. 3.
Grup besle modülü. Grup besle butonuna tıklayarak modülümüzü başlatıyoruz. Arayüzün üst kısmı reaksiyon modülünde gördüğünüz kısımla neredeyse birebir aynı tasarıma sahip. İlk adım olarak üye çekme modülüyle daha önce hazırladığımız Excel dosyasını Excel yükle kullanıcı adı butonuna basarak yüklüyoruz. Ardından grup linki kısmına üyeleri ekleyeceğimiz grubun davet bağlantısını yapıştırıyoruz. Bir diğer önemli ayar ise tüm hesaplar bitince kutusu. Burada her turdan sonra kaç dakika bekleyeceğimizi belirliyoruz. Varsayılan değer olarak 60 dakika gelir. Ancak yeni başlattığımız bir programda bunu 600 dakika yapmak çok daha sağlıklıdır. Her hesapta kaç kişi ekleyeceğini de buradan belirliyoruz. Bu kısma sadece 2 yazıyoruz ve böylece bırakıyoruz. Diğer kısımlara dokunmamıza gerek yok. Default olarak bırakabiliriz. Excel dosyamızı yükledik. Grubumuzun linkini yapıştırdık ve tüm ayarları yaptıktan sonra başlat kullanıcı adı ekle dediğimizde yüklediğimiz Excel dosyasını belirlediğimiz sayılar doğrultusunda eklemeye başlar. Siz durdur demediğiniz sürece otomatik bir şekilde devam eder. Bu arayüzdeki farklı bir özellikse Excel yükle telefon butonu. Eğer Telegram kullanıcı adlarını çekmekle uğraşmak istemiyorsanız ve elinizde müşterilerinizin telefon numaraları yer alıyorsa bu numaraları içeren Excel dosyasını yükleyerek Excel'den gruba ekle telefon butonuna tıklayarak listenizdeki telefon numaralarından Telegram kullananları otomatik bir şekilde grubunuza ekler. Burada gördüğünüz grup davet linki kısmı ise reaksiyon botundaki gruba katıl butonuyla aynı işlevi görüyor. Tüm hesaplarınızı buradan da grubunuza ekleyebilirsiniz. Son olarak bu modülü kullanırken dikkat etmeniz gereken en önemli konu grubunuzda üye ekleme yetkisinin açık olmasıdır. Telegram ayarlarında grup üyeleri yeni kişiler ekleyebilir özelliğinin aktif olması gerekir. 4. Mesaj gönder modülü. Bu modülün temel amacı gruplardan çektiğiniz kullanıcı adlarına Telegram üzerinden otomatik mesaj göndermek. Arayüze eklediğiniz Telegram hesaplarınızla onlarca hatta yüzlerce kişiye kolayca mesaj gönderebilirsiniz. İsterseniz grubunuzun davet mesajını gönderebilir, İsterseniz bir etkinliğe gönüllü katılım için ya da ürün tanıtımı amacıyla mesaj iletebilirsiniz. Bu yöntem grubunuzu büyütmenin en etik ve doğal yollarından biri olarak öne çıkıyor. Arayüz tasarımı diğer modüllerle aynı şekilde basit ve kullanıcı dostu. İlk adım olarak Excel yükle butonuna tıklayarak üye çek modülüyle elde ettiğimiz kullanıcı isimlerini buraya yüklüyoruz. Sonrasında gönderilecek mesaj kutusuna paylaşmak istediğiniz metni yazıyoruz. Bu ister grup davet mesajınız, ister bir kampanya duyurusu, ister tamamen özel bir mesaj olabilir. Bir diğer önemli ayar ise mesajlar arası bekleme süresi. Her Telegram hesabınızın kaç saniyede bir mesaj atacağını belirtir. Örnek olarak 5 saniye oldukça yeterlidir. Yeni açılan bir Telegram hesabı günde 5 kişiye mesaj iletebilir. O yüzden buradaki ayarları ona göre yapmanız önemlidir. Ayrıca hesap bitince bekleme süresi kısmı da önemli. Varsayılan olarak 600 dakika ayarlanmıştır. Bu sayede spam riski en aza indirilir ve Telegram'ın kısıtlamalarına takılmadan daha doğal bir mesaj akışı sağlanır. Tüm ayarları yaptıktan sonra başlat butonuna tıklayarak mesaj gönderim sürecini başlatabilirsiniz. Program Yüklediğiniz Excel dosyasındaki kullanıcılara sırayla mesaj göndermeye başlar. Mesaj gönderdikçe karşısına Excel dosyasında bir not düşer. Örneğin Excel'de 500 kişi varsa program siz durdurana kadar göndermeye devam eder ve tüm kişilere mesaj gönderdikten sonra otomatik bir şekilde durur. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Bu videoda React Express programının tüm modüllerini detaylı bir şekilde inceledik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu ilgili arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki program videosundan haberdar olmak için bildirim zilini de açabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.